Merhabalar, ismim Eren Olcay Erdoğan. Maltepe Ersoy Hastanesi'nde fizyoterapist olarak çalışmaktayım. Bugünkü videomuzun konusu duruş bozukluğuna sahip insanlarda evde egzersizleri nasıl yapabiliriz? Ee, isterseniz bunları size göstereyim. Buyurun. Öncelikle bir el havlusunu sırt omuzlarımızın üzerine gelecek şekilde evet, yerleştiriyoruz. Kalça kırk beş derece bükülü, dizler doksan derece bükülü pozisyonda duracak. Evet, bu pozisyonda biraz bekledikten sonra yaklaşık otuz saniye. Ondan sonra hareketimizi yapmaya başlayabiliriz. Kollarımızı bu şekilde yerleştirdik. Kol doksan derece abduksiyonda ve aynı zamanda dışa doğru dönmüş olacak. Harekete başlıyorum. Kollarımı öne doğru uzatıyorum. Daha sonra geriye doğru çekiyorum. Tekrar ileri doğru uzatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Daha sonra geriye doğru çekiyorum. Tekrar gidiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Daha sonra geriye doğru götürüyorum. on tekrarlı günde üç kez bu egzersizi tekrarlayabilirsiniz. Şimdi ikinci egzersizimizi gösterelim. Bir, daha yatarak yaptığımız hareketi, sırt üstü pozisyonda yaptığımız hareketi, evet, daha sonra şu şekilde duvara dayalı pozisyonda duruyorum. Evet, başım bu şekilde duracak, dik. Ellerimi bu şekilde tekrar koydum. Bu sefer duvara doğru itiyorum ve bırakıyorum. İtiyorum ve bırakıyorum. Yukarı doğru kaldırdım. bir, iki, üç, dört, beş. Bıraktım. Bu hareketi de on kere tekrarlayabilirsiniz. Üçüncü hareketimiz bu şekilde duvarın köşesine geçeceğiz. Aynı duvar üzerinde bu hareketi yapmayın. Hareketleri yaparken istediğimiz ön grup kaslardaki kısalığı azaltmak. Bu hareketi yaparken aktif olarak o kası çalıştırıyorsunuz. Dolayısıyla istediğimiz etkiyi elde edemeyebiliyoruz. Bu yüzden duvar köşesinde yapacaksınız. Ellerimi bu şekilde koydum. Kollarımı doksan derece tekrar açıyorum. Biraz duvara doğru yaklaşıyorum. Pozisyonum dik. Arkada iki kürek kemiğimi yakınlaştırmaya çalışacağım.
Bu şekilde ileri doğru gidiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Daha sonra bıraktım. Tekrar yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bıraktım. Tekrar yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bırakıyorum. on tekrarlı bu hareketi evde yapabilirsiniz. Dördüncü egzersizimiz için yine bir el havlusu kullanabilirsiniz. Bunu bu şekilde sardıktan sonra tekrar duvara doğru yaslanıyorum. Ellerim kalça genişliğinden biraz daha açık olacak. Havlunun da uzunluğunun bu şekilde olmasını öneririm. Evet. Daha sonra yapacağımız hareket şu. Kollarımızı kaldırıyoruz. Duvara doğru değdirmeye çalışıp bırakıyoruz. Tabi burada baş postürümüzün de iyi olması lazım. Yaparken yapıp bırakıyorum. Sonrasında tekrar. bir, iki, üç, dört, beş. Bıraktım. bir, iki, üç, dört, beş. Bıraktım. Beşinci egzersiz için de havlu tekrar elimizde olacak. Yukarı doğru kaldırıyorum. Evet, bu sefer geriye doğru. bir, iki, üç, dört, beş. İki kürek kemiğini birbirine doğru yaklaştırıyorum. Aynı zamanda arkadaki sırt kaslarımı biraz daha aktif olarak kullanıyorum. üç, dört, beş. Yukarı kaldırdım. Daha sonra tekrar. bir, iki, üç, dört, beş. Bıraktım. Bir tane daha yapalım. bir, iki, üç, dört, beş. Bıraktım. Son hareketimiz biraz daha e, zor bir hareket. Diğer egzersizlere göre zorlanıyorsanız veya ağrı hissediyorsanız bu hareketi yapmayabilirsiniz. Evet, bu şekilde yüzüstü pozisyonda uzanıyorum. Ellerim yine aynı şekilde doksan derece yana doğru açık. Vücudumu kaldırıyorum. İleri uzandım. Geri çektim ve bıraktım. Tabi burada bu hareketi yaparken baş oynamayacak. Düz bir biçimde kalkacak. Kollar uzanacak. Geri çekiyorum. Daha sonra bırakıyorum. Tekrar.
Bu hareketler aynı zamanda eğer omzunuz biraz öne doğru gitmişse veya e, gevşek postür dediğimiz biraz daha e, kifozun ortaya çıktığı e, bir postüre sahipseniz e, bu hareketleri düzenli yaptığınız takdirde e, postürünüzde e, anlamlı bir ölçüde e, düzelme olacağını düşünmekteyiz.